Cumhur İttifakı ortağı Bahçeli'nin Osman Kavala ile ilgili açıklaması var. Açıklaması da şu şekilde, hatırlatayım tekrar. Bu şahıs hüküm verilince önce cezasını Türkiye'de çekmeli, sonra vatandaşlıktan çıkarılmalı, sonra da serbest kalması için çağrı yapan bu on büyükelçinin ülkelerinden birine gönderilmelidir. Bu açıklama ile ilgili neler söylemek istersiniz?
Ben şöyle diyeceğim, e, Sayın Bahçeli'ye saygım sonsuzdur. Şimdi e, siyaset insanı, liderler de e, halkın hissiyatına tercüman olurlar. Ama e, halkın hissiyatıyla devlette yönetilmediği için hukuk ne derse o yapılır. Ondan sonra Türkiye'de bir hukuk vardır, adalet vardır. E, dolayısıyla Türkiye hukukuna göre e, yapılması gereken e, yapılır. E, bir şahıs için de özel bir hukuk e, oluşturulmaz. Mesela mecliste bir kişi için bir yasa çıkaramazsınız. Yalnız bir kişinin yararına bir yasa çıkaramazsınız. Çıkan yasa herkesin yararına eşit bir şekilde e, olur. Ha, eğer e, siyasi irade e, bu şekilde davrananlara daha değişik cezalar verilmesini düşünüyorsa o zaman meclise müracaat eder, meclisten onunla ilgili yasalar çıkar ve uygulanır.
Bir sorum daha var. Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın istenmeyen adam ilan edilme çağrısının gerçekleşmesi durumunda ne gibi sorunlar olabilirdi? Yani büyük bir diplomasi faciasının eşiğinden dönüldü diyebilir miyiz?
Muhakkak ki, muhakkak ki e, ciddi sorunlar olurdu ortaya. Çünkü neden? E, biz ne kadar haklı olarak böyle bir e, kararı alıp eylemi gerçekleştirmiş olsak bile muhataplarımızın e, gözün üstünde kaşım var e, bahaneleriyle Türkiye'yi zora sokabilecek her türlü girişime açık olduklarını da kabul etmemiz gerekir. Yani biz karşımızdakilerle e, tarafsız bir hakemin e, nezdinde kuralları belirlenmiş bir futbol maçı oynamıyoruz. E, öyle bir şey ki özellikle Amerika artık uluslararası hukuku kesinlikle tanımayan bir ülke. Haydut ülke oldu. Bunu beş yıl önce ben Rodos'ta e, uluslararası bir toplantıda Avrupa'nın hemen hemen bütün eski başbakanları, bakanları çok önemli bir toplantıdaydı. Orada ben aynen şunu söyledim. Dedim ki böyle bir düşüncem var ama bu düşüncemde yanılmış olabilirim. Aşırıya gitmiş olabilirim. Fakat Amerika'nın son yıllarda içine girdiği tavır, yalnız ülkem için değil, genelinde uluslar hukukun tamamen dışında benim yalnız çıkarlarım vardır. Ben bu çıkarlar nezdinde hareket ederim ama bunun kurallarının da ne olacağı diye bir şey ortada yok. O gün durum neyse ona göre karar verir, uygularım diyor.
Yani hukuk Amerika için kendi çıkarları, kendi durumu için hangi gün neyse ona göre karar verip uygulattığı bir şey. Buna haydut devlet denir. Amerika bu durumda. Yani siz neyi yaparsanız hangi cezayla karşılaşacağını bilmediğiniz bir ortamda nasıl hareket edersiniz? Direksiyonun başındasınız. E, hız sınırının elli kilometre olduğu yazılı ama diyor ki yok diyor, ben o sırada diyor trafik polisi kararımı değiştirmiştim, otuza indirmiştim. Ama efendim elli, o yazana bakma, benim söylediğime bak diyor. Olur mu böyle bir düzen? Olur, çünkü Amerika'nın belinde tabancası var. Ondan sonra kafana sıkarım diyor. Ya da tabancası yoksa elinde maddi güç var, seni mali olarak batırırım diyor. Şimdi baktığınız zaman Dünya Bankası elinde, I M F elinde, I F C denilen özel sektöre kredi para veren elinde, Dünya Sağlık Teşkilatı elinde, Dünya Ticaret Teşkilatı elinde, UNESCO elinde. Yani İkinci Dünya Savaşı'ndan kurmuş olduğu düzenin tümü elinde. Buna Avrupa da çaresiz buna karşı. Siz bakmayın mesela Almanya'nın böbürlendiğine. Almanya şu anda dünyanın en işgal edilmiş ülkesidir. Yani Amerika tarafından bin dokuz yüz kırk beşten sonra başlatılan işgal Almanya'da hala devam etmektedir. Almanya bir sürü konuda kendi başına karar alamaz. Aldığını zannediyor veya almış gibi gözüküyor, o kadar. Bunu da hissettirmiyor. Hatta şöyle diyeyim, bakın, bir Balkan ülkesi, yani adını verip o dost ülkeyi küçültmek istemiyorum. Ondan sonra orada yaşayan, önemli bir mevkisi olan bir Türk arkadaşın bir şey söylediği bir şey oldu da yani kendisinden orada önemli bir yatırım için, turistik yatırım için kendisinden danışan bir Türk yatırımcıya söylediği şudur. Dedi ki sen buranın bürokrasisine gidip zaman alma, git Amerikan elçisini ikna et dedi. Bakın ne diyorum size? Bir sürü ülkede böyle. Buna direnen ender ülkelerin başında Türkiye geliyor.
Evet.
Bunu Türkiye'ye övmek için söylemiyorum. Belki yanlış yapıyoruz. Bilmiyorum. Doğru mu yapıyoruz, yanlış mı yapıyoruz bilmiyorum. Bilemiyorum diyeyim. Ya da onun yorumunu yapmıyorum diyeyim. Ama durum böyle. Yani Avrupa'da da siz sanıyorsanız ki İngiltere bile, yani şimdi bakın, imparatorluklar aynı kurallarla yönetilir. Roma İmparatorluğu da öyleydi, Bizans da öyleydi, Osmanlı da öyleydi. Kuralı koyarsınız. O kuralı istediğiniz zaman da değiştirebilirsiniz. Başka türlü ayak, imparatorluk olarak ayakta kalamazsınız. Bunu Amerika'yı da <laughs> yani kendisine mazeret olarak söylemiyorum. Neyle karşılaştığımız, karşı karşıya olduğumuzu belirtmek için söylüyorum. Yani karşımızda her an şekil değiştirebilen bir yaratık olduğunu düşünün.
Siz onunla bir e, güreşe giriyorsunuz, iki kolu var diye bir anda dört kolu oluyor.
Peki.
Yarışa giriyorsunuz, iki ayağı var diye bir anda kırk e, ayağı.
Hı hı. Say- Sayın Bakan, son olarak size şu soruyu da soralım ve bitirelim.
İşte.
Sizce temelinde bunun arka zihniyetinde, yani e, ortada meselenin Kavala olmadığını zaten hepimiz biliyoruz.
Evet.
Evet, Kavala kullanılıyor. Arka planda tam olarak Biden'ın Türkiye'den beklentisi ne olabilir ve neyi yaptırmamış olabilir de e, neyi yaptırmaya çalışıyor? E, arka planda ne var? Biraz da bunun yorumunu alalım sizden. Ondan sonra bitirelim.
Şimdi çok çok özetleyeyim. Türkiye diyor ki biz seninle yazı tura atacağız ama her seferinde yazı gelirse ben kazanacağım, tura gelirse sen kaybedeceksin.
Evet.
Anlatabildim mi? Yazı tura atacağız.
Evet.
Yazı gelirse ben kazanacağım, tura gelirse sen kaybedeceksin. Ya da diyor ki arkadaş bizim ilişkilerimiz mükemmel, sen bozuyorsun. Efendim nasıl mükemmel? Diyor ki benim senin üzerinde haklarım var, senin de bana karşı yükümlülüklerin var diyor. Sen buna uymuyorsun diyor. <laughs> Mesele bu. Ciddi söylüyorum. Yani özetliyorum.
Yani güdümünü almaya çalışıyor.
Bunu
Olmayınca da.
hafif bulanlar olabilir ama Amerika'nın ya başka ülkelerle de böyle de başka ülkelerle ister istemez daha yumuşak. Çünkü başka ülkelerde belirli bir yere kadar bu oyunun kuralını kabul edenler var. Kabul ediliyor. İş dünyası, şusu, busu bilmem ne vesairesi. Tamam mı?
Hı hı hı.
Bizde çoğunluk bunu kabul etmiyor. Kabul eden bir azınlık var. Ondan sonra yanlış yaptığımızı söyleyen eden tarih gösterecek kim haklı kim doğru e, e, diyerekten.
Hı hı.
Ama bizim de bakın ne diyorum, yalnız devlet olarak, fert olarak da fert olarak da kendimizi daha disiplinli, daha bu ülkeye sahip çıkacak şekilde hareket etmemiz gerekir. Bakın çok açık söylüyorum, bildiğim için söylüyorum. Bugün iki yüz üniversitemizin yirmi tanesi Türkiye'nin hak ve hukukunu savunmak için, tamam mı, öne çıksa ki ne YÖK buna bir şey der, ne hükümet bir şey der, tam tersine her yönden desin. Öğrencileri o şekilde yetiştirse, ondan sosyal medyanın o şekilde kullanılmasına yöneltse, hak ve hukukunu diyorum, hiç kimseye hakaret etmeden, hiç kimseyi küçümsemeden, etmeden, yok arkadaş bunda yanlışsın, etsin dendiğinde Türkiye'nin dışarıdaki gücü çok daha fazla artacaktır.
Evet. Evet.
Şu anda biraz önce belirttiğim gibi her gün savaşan, savaşmaktan ister istemez yorulacak olan dar bir ekiple Türkiye bunu yürütüyor. Bir avuç diplomatı var, ondan sonra bir avuç yöneticisi var.
Hı hı.
Onun dışında yok kimse. Yani Amerika'nın e, e, gazetelerinde, dergilerinde e, yazısı çıkan kaç tane insanımız var?
Evet.
Oranın ciddi vakıflarına, oranın siyaset adamlarına buradan yapmayın, yanlış yapıyorsunuz, bu öyle olmamalıdır. Bırakın onu, Amerika'yı falan bırakın. Bak sade vatandaşımıza buradan sesleneyim.
Şimdi bir Fransız Paris'teki büyük Türk Büyükelçisi'ne bir mektup yazacaksa, canım ben Türkçe bilmiyorum, mektup yazamam demez. Fransızca yazar mektubunu. Öyledir. Bizdeki anlayış ta Tanzimat'tan kalan bir eziklik. Biz buradaki bir elçiliğe mektup yazarken oranın lisanını bilmemiz gerektiğini düşünüyoruz. İşte birincisi temel yanlışlık. Kölelik anlayışı bu. Hayır efendim. Ben ona de, nasıl gelmiş buraya büyükelçi? Demiş ki beni kabul ediyor musunuz? Ediyorum demişiz. Bana itimat ediyor musunuz? Ediyor, itimat ediyoruz demişiz. Dolayısıyla benim şartlarımla, kurumlarımla e, burada uygulayacak. Şu, özeti şu. Amerikan elçiliğine mektup mu yazacaksınız? Üstüne e, Amerikan Büyükelçiliği Ankara diye yazın yeter. Ama içinde bir kelime bile karşı tarafa hakaret edecek, onu kıracak kelime olmaması lazım. Öyle bir hakkımız yok. Haklı olsak bile. Haklı olmak, hakkını düzgün bir şekilde ifade ederek ancak şey sağlar. İçinde hakaret içen mektup yırtılıp atılır. Ha şunu da belirteyim. Batı'nın kültüründe yazı vardır. Ben Avustralya'daki bakana mektup yazıp cevabını alıyorum. Ama Bülent Akarcalı eski bakan olarak ondan sonra kimi bakan arkadaşlardan ondan sonra cevap almıyorum. Ha, yazılanları yapıyorlar, işleme koyuyorlar ayrı. Ama işleme konuldu diye cevap <laughs> gelmiyor. Şimdi Batı'da bu yoktur. Yazdığınızda muhakkak cevap gelir. Ben çeşitli konularda, bu söylediğim konularda İngilizce, Fransızca yazı yazıp Ankara'daki büyükelçilere, buradaki konsoloslara, yabancı basına dağıtıyorum. Ve gayet güzel de cevaplar alıyorum. Eleştiri bazen çok sert ama nazik olarak sert. Yani hakkınızı savunmak kabalıkla, bağırmakla, çağırmakla, hakaretle olmaz. O yanlış. O zaman hani düşük bir seviyede kalmış oluyorsun.
Kesinlikle.
Özeti, vatandaşlarımız tamamı her konuda yalnız eleştirmek değil, Türkiye'nin lehine tavır alan ülkeler için de teşekkür etmek. Evet, mesela şimdi Cumhuriyetimizin doksan sekizinci yılı için Amerika'da gönlümüzü almak için Türkiye'yi kutlayan eden bir tebrik e, kararı hazırlanıyormuş. E bu karar alınıp gönderildiğinde Amerikan Büyükelçisi'nin de aa çok teşekkür ederiz, iki müttefik arasında olması gereken de budur diye bir mektup göndermiş. Adamlar bundan on bin tane mektup alsa Türkiye'den, ne ki yüz bin tane mektup alsa böyle Türkiye'ye yönelik kanaatleri değişecektir. Üniversitemiz yapmıyor, akademisyenimiz yapmıyor, ve e, yapmıyor, yapmıyor.
Hı hı, hı hı.
Ondan sonra her şeyi devlet yapsın. E devletin yaptığında da bunu beğendim, bunu beğenmedim hususları çıkıyor. E devlet dediğin o da Allah'ın kulu. Yanlış da yapacaktır. Kaçınılmazdır.
Evet.
Evet, kesinlikle Sayın Bakanım, sizi çok yorduk. Çok çok teşekkür ederim. Çok önemli şeyler söylediniz. Yani sonuç olarak kısaca şuna e, geldik aslında.
Öyle.
Bu bir e, egemenlik ihlakıydı yapılan ve bunun karşısında olayı ekonomik olarak değil ya da politik ya da muhalefet veya iktidar olarak değil, tamamen bütünün e, egemenliğine yönelik bir davranış olarak karşısında durmamız gerektiğini savundunuz.
Bizi sınamaktı. Sınamaktı.
Çok önemli.
Yani egemenlik ihlali teşebbüsüydü. Sınamaktı. Sınamada kaldı.
Hı hı.
Çok iyi oldu.
Çok iyi oldu diyorsunuz.
Onlar Türkiye'de nereye kadar gidebilecek?
Hı hı.
Aslında bu şekilde Türkiye'de gidebilecekleri sınırı çizmek istediler. Görmek istediler. Sınır da çizildi. Bakın bu önemli. Yani bu yapılırken sırf e, bir, bir kişi, iki kişinin lehine diye yapılmadı bu. Bu başka bir konu da olabilirdi aynı şekilde.
Hı hı.
E, ve bu sınırı gördü. Yani bu kadar, bu aslında yani basit bir konu bu iki kişiyi serbest bırakın demek. Onun çok daha önemlisi Kıbrıs konusunda, Doğu Akdeniz konusunda, Irak, Suriye konusunda filan olabilirdi şeyinde filan, tamam mı?
Doğu Akdeniz hakeza.
Ha, gördüler ki bu hafifinde bile sınır belli. Dolayısıyla biz bunu e, bilelim. Burası cami duvarı. Ondan sonra buraya herhangi bir şey yapılmaz. Bundan ötesi de tehlikelidir şeklinde gitti.
Bu nedenle de tavır çok önemliydi.
Her şey var diye, her şerde, şeyde değil de her şerde bir hayır var diye de boşuna denmemiş.
Karşısındaki duruş. Evet.
Atasözlerimiz son derece önemlidir. Ha, bu tatsız hadise de bu şekilde hem onlar için hem bizim için gayet e, temiz bir şekilde, net bir şekilde çözülmesi e, hayırlı olmuştur.